Merhaba. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben Mertsulti. Yarım asırlık tecrübeyle sizlere güzel bir kahve kolektifi. Ne dersiniz arkadaşlar? Evet, gelelim kolektife neler var? Ee, niyetimi beni takip eden, beni dinleyen e, tüm arkadaşlarıma niyetle kapadım ve yoruma başlıyoruz arkadaşlar. İçindeki sıkıntıları sevgili arkadaşım, içindeki sıkıntıları böyle bir dağa çıkıp haykırmak istiyorsun. Artık insanların sanki üstüne geldiğini hissediyorsun. Mesela yolda yürüyorsun ya, yolda yürürken karşındaki insanların neredeyse sana çarpacak gibi hissediyorsun. Ve bak dönem dönem yerin sallandığını hissediyorsun. Odaya eve girdiğin zaman odanın duvarları üstüne gelmiş gibi hissediyorsun. İyice bunalmış bir halin var ama bu tepkiler, sendeki bu tepkiler majör depresyona doğru, manik depresyona doğru gittiğini haber veriyor. O yüzden benim sana önerim lütfen bu konuyla ilgili bir destek alman. Çünkü kendi başına yenebileceğin bir durumda değilsin. Neden öyle değilsin? Yaşadığın olaylar oldukça seni e, travmatik yerlere götürmüş arkadaşlar. E, bu neden böyle biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Hani e, esas psikiyatriye gitmesi gerekenler seni bu duruma sokanlar. Ama onlar hastalığını kabul etmez. Ben mükemmelim der, ben ulemayım der, ben bir taneyim der. Sana da gelince senin adın deli olur. Anladın mı demek istediğimi? Bunları çok dikkate alma oldu mu sevgili arkadaşım? Gül geç. Yani ben de belli bir zaman sonra bunu öğrendim de gülüp geçmeyi. Bir zamanlar ben de sen gibiydim. Senin yolundaydım. <laughs> Şimdi artık şöyle bakıyorum. Yapıp geçiyorum. Anladın mı arkadaşım? Çünkü sağlığın senin daha önemli. Seni bu duruma zora sokan üç kişi var arkadaşım. Üç kişi senin o şah damarına, kuyruğuna sürekli basa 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 seni darma duman etmişler. Hem maddi anlamda hem aile anlamında hem sevdiğin insan anlamında, her anlamda sana üç kişi, ana hat üç kişi sana zarar vermiş. Ve bunun sen dönem dönem ilahi adalete Allah'a havale ettin. Bunun bedelini onlar ödesin demişsin. Ama bunu yaparken de kendine de çok zarar vermişsin. Demek ki söylediklerim gibi. Çünkü hazmedememişsin, tolere edememişsin.
Edemeyişin nedeni de hak etmediğin. Ne kadar doğru oldukça, ne kadar iyi, iyi niyetle davrandıkça senin tepene, tepene vurmuşlar. Ve sen acı çeke çeke, kafana vura vura çok şeyi e, öğrenmişsin burada sevgili arkadaşım. Daha bu saatten sonra seni yıkan olmaz. Onun için dimdik ayakta dur. Her şeyi bırak, kendi sağlığın için ayakta dur sevgili arkadaşım. Hiç kimse için kendini değmez diyor burası. Dedikodular da desen ayyuka çıkmış. Yani elli ayaklı nokta nokta olmuşsun. Canım güzel arkadaşım. Bu da ayrı cabası. Ekmeğinle ilgili, rızkınla ilgili insanlar bile engel olmaya çalışıp senden nemalanmak istemişler. Ama sen ona da taviz vermemişsin. Hani bu e, depresyon, manik majör olayları var ya. Aha bunlar da üstüne tuz biber. O da yetmiyor gibi aile desteği almamışsın. Aile de seni dışlamış. O da ekstra bir tuz biber. Artık şu saate gelmişsin sen, şöyle bir durmuşsun. <coughs> Düşünmüşsün ve ne demişsin biliyor musun? Bu saatten sonra damlayana yazık olur, yeter. Çok geç kalmışsın buna ama. Çok çok önceden söylemen gerekiyormuş bunu. Ama yaşadıkların sana bu hale getirerek seni öğretmiş. Sen çünkü hayata toz pembe bakıyormuşsun. O kadar güzel ki insanla karşıdaki insanı da kendin gibi niyetli görerek kaybettiğin çok şey var burada senin. Aslında yani özündeki iyiliği fark ediyorlar. Onu fesatlık ve kıskançlık, narsistlik yüzünden seni de kendileri gibi kötü etmeye çalışmışlar. Anladın mı arkadaşım? O yüzden sen bir toparlan, silkelen. Arkandaki kuyrukları var ya, yılanları, kuyrukları, yılanı, çıyanı, iki ayakları, üç ayakları, beş ayakları, her neyse. Bunları bir ekarde et. Kapının eşiğine dahi sokma. Selam da alma, selam da verme. Çünkü sana yararları yok, zararları çok. Bunları sen benden daha iyi biliyorsun. Kimler olduğunu. En çok da yaralandığın konu ne biliyor musun burada bak. Bir insanı çok sevmişsin sevgili arkadaşım. Aşırı değer vermişsin. Bak burada bu insanı aşırı değer vermişsin. Bak eğilmişsin böyle yalvarırcasına ona hatalarını, yanlış kararlar verdiğini, sen yanlışa inanıyorsun, bu doğru dediğinde yalvarışına hala inanmayıp sen kötüsün diyen insana bir ahım var. Emin ol bu ahın yerini nokta nokta böyle nokta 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 buluyor arkadaşım. Neden biliyor musun? Seni haksız yere ayağının altına alarak ezmiş.
Anladın mı sevgili arkadaşım? Ama sen bu duruma gelene kadar da bayağı bedeller ödemişsin. Yani bedel derken ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Sıkıntılar, yokluk, üzüntü, gözyaşı, yani o anlamda. Bak, ilahi adalete havale ettiğin ve canını yürekten yakan ve onun için ödün verdiğin insanla, o insana sen nasıl bir insan biliyor musun? Onu da tarif edeyim sana. Hatta isminde T harfi var, E harfi var, N harfi var. Ee, ayağı böyle hafif, çok hafif böyle kaldırarak yürüyen bir insan. Ee, bacak kısımları ince, ara gövde kısmı, basen kısmı kalın, yine bu tarafı ince, kafa büyük. Gözler böyle hafif çekik çekik, çukruk çukruk arkadaşlar. Burun da böyle kemerli bak. Bunu da söyleyeyim sana. Sen bu insana çok güvenmişsin. Çok çok. O güven sarsılmasını hiçbir şey ifade etmez. Madden ve maneviyattan. Yani sen her şeyini bu insana teslimiyet göstererek yürümüşsün ve seni çok kötü canını yakmış. Çok kötü, çok. İnan toparlanana kadar kaşın, gözün, saçın dökülmüş. Yani bu yaşadığın şey onun gidişi değil, güven sarsılışın. Anladın mı? Yani o insanın gittiği için kendini pare etmiyorsun. O insanın e, beni bu kadar nasıl anlamaz dediği noktalardasın sen. Evet, anlamaz. İnsandır bu çünkü. Şaşar, beşer. Üzgünüm. Ruhunda nokta nokta olan insanı düzeltemezsin güzel arkadaşım. Sen de o durumdasın. Yapayalnızsın bak burada ama bu yalnızlığın bitiyor. Artık acıların da bittiği, her şeyin son bulduğu noktadasın. Dolunay başladı. Bol bol dua et. Bol bol yürekten dilekler dileyin arkadaşlar. Dolunay başladı. Dolunayın enerjisiyle, Satürn'ün enerjisiyle o kadar güzel şeyler hayatınızda olacak ki. Şu geçmişi bir sil, tertemiz bir sayfa aç. Ve dileklerini böyle o kadar yürekten dile ki olacak. Ha, ilahi adalete sevk ettiklerin için de dua et. Ama beddua et. Sen biliyorsun, sen görüyorsun arkadaşım, anladın mı? Bak seni o dışlayan, sana o nankörlük eden, seni serzenişte bırakan, seni bu duruma sokan insanların gün gelecek. Bak altına imzamı atıyorum bak. Dobra dobra net söylüyorum. Hem de inan Allah'a diyorum. Önüne diz çökecekler. Az bir zaman kaldı. Sen dileğini doğru dile, niyetini doğru tut. Eğer sana diz çökmezlerse ben daha bak kırk beş yıldır bu işi yapıyorum. Bu tabağı, bu fincanı elime almam. O kadar net diyorum. Hem de öyle bir diz çökecek ki, öyle büyük darbeler alacaklar ki sen de bunu seyredeceksin. Ama seyredeceksin ama hani Sevinmeyeceksin ya. Hak etmiştiniz diyeceksin sadece. Senin bolluğunu, bereketini görüyor musun bak? Ne olur bak, o kadar güzel bolluk bereket dönemine giriyorsun ki şuna bak ya, akıyor akıyor. Maddi, manevi, evlilik, hayat, bolluk, bereket, sıhhat, her şey akıyor. Bir adağın var, bu adağını da yerine getir. Bir adak atamışsın arkadaşım. Bu adağını da yerine getir çünkü niyetin olumlu olmuş diyorum. Geçmişe dönmeden dolunayda olduğumuz için lütfen bol bol dua edin. Şifa olsun arkadaşlar, sizleri seviyorum. Beğeni, paylaşım, yorum, destek.